Geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar, hoş bulduk.
Ee, öncelikle oranları nasıl buldunuz?
Yani demin yayınınızda vardı zaten. Memur Sen e, Genel Başkanı da memnun görünüyor. Çünkü istediklerine yakın bir zam geldi. yüzde yirmi sekiz iyileştirme güzel bir zamdır memur maaşlarında. En düşükle en yüksek arasındaki fark çok anormal değil. Tabii birinci derece, birinci sıra uygulamalarına da bakmak lazım orada. Memurun maaşı kötü arttırılmadı. En azından enflasyon oranında, enflasyonun farkıyla gözetilmesi şekliyle arttırım yeterli gibi görünüyor. Tabii bunun konuştuğumuz zaman ancakları var, amaları var. Onları da konuşmamız lazım tabii ki.
Evet, e, tabii bu iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç için geçerli olacak. E, tabii iki bin yirmi ikiye daha aylar var. Bir taraftan da zamlar devam ediyor. Peki bu aradaki süreçte yapılacak zamlarla bu söz konusu memura yapılan zamlar erir mi, ne dersiniz?
E tabii ki yani burada şimdi gözetilen enflasyon hedeflemesi var Merkez Bankası'nın. Zaman zaman yorumluyoruz o enflasyon hedeflemesini. Enflasyon hedeflemesinde iki bin yirmi iki yılını e, Sayın Bakan da açıkladı. E, iki bin yirmi iki yılında yüzde dokuz enflasyon e, öngörüyoruz Merkez Bankası tarafından ve uluslararası e, kuruluşlardan biri de I M F Türkiye için de yüzde dokuz enflasyonu iki bin yirmi iki için hedeflemişti. dokuz ve aşağısı iki bin yirmi üçte hedefleniyor. Tabii ki bu program bozulmazsa, yani anormal işler olmazsa, fiyat artışları olmazsa, zamlar yüksek gelmezse. Söylediğiniz gayet yerinde. Eğer e, aşırı zamlar gelirse, elektrik, enerji, doğalgaz, benzin gibi aşırı zamlar gelirse bu maaşlarda tabii ki erime olacaktır. E, zaten enflasyonist ülkelerde en büyük problem maaşlardaki erimedir. E, geçinemeyen e, halkın durumunu gözetmek gerekiyor. O da enflasyonun durdurulmasıyla olur ve ikinci orta vadeli plan açıklanacak önümüzdeki günlerde. Orada da farklı şeyler önerilecektir. Ama şeye bakmak lazım tabii. Zam oranlarının yeterli görülmesi şu an için. Ama altı ay sonra dediğiniz gibi iki bin yirmi iki yılına giderken yaklaşık son çeyrekte aşırı fiyat artışlarının gelmesi bu yapılan zamları geri alacak, belki de etkileyecektir. Burada şeye bakmak lazım. Yani e, Türkiye'deki açlık ve yoksulluk sınırlarını Türk İş'in yorumuna bakmak lazım orada.
Evet.
Oradaki rakamlarla da ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor bunları.
Evet, çok teşekkürler. Ee, tabii biz daha önceki süreçlerde de bunu gördük, yaşadık. Ee, asgari ücret e, belirlenen miktarın, yani kamuoyuyla paylaşılmasından hemen sonra bir zam furyası başlıyor. E, kamu kaynaklı e, zamlardan sonra piyasada bir zam hareketliliği oluyor. E, şimdi memura yönelik bir zam var. Bu zam diğer zamları tetikler mi?
E tetikler tabii. Yani şimdi şöyle, bizim halkımız arasında yaygın olan bir genel uygulama vardır. Yani tarım paraları ödenir. E, tarımda bedeller talep edilir. Ödendikten sonra ödemeler talep edilir. Bir ekonomide hareket olur. Bu da ona benziyor. Memur zamları alındığı zaman ev sahibi, kiracı, <laughs> ev sahipleri, kiracı arasındaki ilişkiler değişiyor. O arada zam aldınız. Hadi benim maaşıma da şeyime de evime zam yap gibilerinden ek göstergeler geliyor, devreye giriyor.
Evet.
Bu kaçınılmaz bir sonuç. Yani benim hep yorumladığım odur. Enflasyonist ülkelerde, siz enflasyonu olan ülkelerde ki biz onlardan biriyiz. Yani belli başlı ülkelerden yüksek enflasyon yaşayan, ekonomisi büyük olan da yüksek enflasyon yaşayan ülkelerden biriyiz. Ve dolayısıyla sürekli fiyat artışlarıyla, sürekli zamlarla karşılaşacak olan bir ülkeyiz biz. Bakın şeyi yorumlayın. Ona baktığınız zaman bugün yaş meyve ve sebzede ortalama fiyat endeksi yedi yedi küsürlere geldi. Yani yedi liradan aşağı bir şey alamıyorsunuz ortalamasında.
Evet.
E fileyi dolduramıyorsunuz.
Evet.
Yani bu zamları yapıyorsunuz da e bunlar bunları karşılıyor mu acaba? Gerçekten o sorunun sorulması gerekiyor.
Bir de yaz mevsimi.
E yaz mevsimi tabii. Yani bir şeyin araştırmasına bakıyorum ben araştırmalarda.
Evet.
Gidiyorum, tüketici güven endeksi düşmüş mesela. Geçen aya göre yüzde iki nokta yedi oranında yüzde yetmiş dokuz buçuk oranına inmiş. Yani tüketici ekonomiye güvenmiyor. Yani tüketici fiyatlarına güvenmiyor. Ve neticede burada ben yine endişe duyuyorum diyor ekonomik göstergelerden. Ve dolayısıyla bu arada da yüksek maliyetli üretici enflasyonunun yüzde kırk sekiz göstergelerle devam eden bir oranı ki arka planı belki elli elli beştir onun. Yüksek maliyet enflasyonuna, yani rafa yansıyan fiyat e, tü-, tüketicinin karşısına çıkıyor. E, burada aldığınız zammı gidip markette harcayarak eksi duruma düşebiliyorsunuz. Bu her zaman görünen, durmayan enflasyon, yaş meyve sebzede, kış ayları geldiği zaman doğalgaz ve elektrikte bitmeyen bir enflasyon olgusuyla karşı karşıyayız. Bu bir sorun tabii. En büyük problemimiz bu.
Evet. Şimdi e, tabii e, görüşmeler sağlandı, anlaşmalar sağlandı, zamlar belirlendi. E, tabii burada memur kesiminin sürekli kullandığı bir ifade, sloganları vardı. İşte e, ülkemiz büyüyor, biz de bu büyümeden pay almak istiyoruz. Bir taraftan işte büyüme rakamları açıklanıyor. yüzde yedi, yüzde yıl sonu için yüzde dokuz tahminleri e, söz konusu. Bu belirlenen zamlar ekonomiye nasıl yansır?
Bu belirlenen zamlar ekonomiye harcama olarak yansır. Bana göre zam yaptığınız zaman, yani o bedeli verdiğiniz zaman enflasyon artar. Harcama artar. Harcamalar arttığı zaman da enflasyonu kontrol edemezsiniz. Yani zaten sorun orada. Siz istediğiniz kadar şey yapın, kontrol edin. Vereceğiniz bedeller enflasyonu artırmaması lazım, tetiklememesi lazım. Bakın dünya ülkelerinde de aynı sorun var.
Amerika Birleşik Devletleri'ne bakın, yapılan yardımlar enflasyonu tetikledi. yüzde iki, iki ile dört arası enflasyon bekleniyor ki Amerika'da yüksektir o enflasyon. Avrupa Birliği'nde de aynı şekilde yapılan yardımlar, bu pandemi yardımları enflasyonu tetikledi. Ama onlar sübvanse ederek bedel ödeyebiliyorlar. Biz bunu yapamıyoruz çünkü biz dış girdilerle idare edilen bir ülkeyiz. Yani bizim yaklaşık her yıl iki yüz milyar dolar para ödememiz gerekiyor. Döviz kurları artıyor. Ki bu arada çok ilginç oluyor. Döviz kurları düşük seyrediyor. Düşük gidiyor. I M F'ten gelen bir yardım var, altı nokta üç milyar dolar, onu rezervi aldılar. Merkez Bankası aldı onu. Kurları biraz baskılayabildi orası. Turizm gelirleri arttı. Yani olumsuz şeylerin yanında olumlu olaylar da var. Ha, fiyatları kontrol eder mi bunlar?
Evet.
E tabii ki yani dövizlerin çok artmaması, ithalat yönünden çok fazla girdi fiyatlarıyla karşılaşmamamız bizim için bir avantajdır. Bu avantajı iyi değerlendirmek lazım. E, şeye yansımaz. Mesela her kur artışı, her düşüş enerji fiyatlarında bizim biraz daha böyle durgun seyretmemizi e, sebep olacak. Burada tabii yaz, kış ayları gelirken Eylül ayında yüksek bir enerji zammıyla karşılaşırsak yine e, ve aldığımız zamların hepsi gitmiş demektir.
Evet. Biraz önce açtınız ama onu biraz daha açalım. Bu konuyla ilgili de kısa bir yorum e, alalım sizden. E, tüketici güven endeksi rakamları açıklandı. Ekonomiye güven azalıyor. E, yani bir taraftan da işte bu fiyat istikrarı sağlanırsa acaba o güven geri gelir mi? Ne dersiniz?
E gelir tabii, yani fiyat istikrarını sağladığınız zaman güven gelir. Şimdi e, siz e, yani hepimizin yaşadığı, yani kendi yaşamımızdan örnekler vererek konuştuğumuz zaman bu çıkıyor ortaya. Ben markete gittiğim zaman bir ay evvel aldığım malın fiyatı aynı seyrediyorsa memnun kalıyorum ama yükselirse beni rahatsız ediyor. Bugün halkımızın yaşadığı tüm olgu bu. Yani markete gidiyor, bir ay sonra aynı malı aynı fiyatta satın alamıyor, yüksek fiyatta satın alıyor.
Evet.
Düşen fiyatla karşılaşamıyoruz. Maalesef ki ana problem bu. Ben yarın elektriğe zam yapılmayacağını, yarın doğalgaza zam yapılmayacağını garanti altında görmek istiyorum. En azından yıl sonuna kadar devlet görevlileri çıkacak, diyecek ki biz kardeşim enerjiye, işte doğalgaza, benzine, bilmem neye zam yapmayacağız. Bak bunları sübvanse ediyoruz diyecek. Sübvanse edecek ve halk o zaman güven endeksini artıracak ekonomide. Ama siz sürekli değişen fiyatlarla karşılaşırsanız e, güveniniz azalır ve geçim endeksleriniz bozulur. Bakın e, Haziran ayında iki bin sekiz yüz altmış dört lira açlık sınırımız var bizim. dokuz bin üç yüz otuz bir lira yoksulluk sınırımız var. dört kişilik bir ailenin yaşayabilmesi için. Bu rakamları görmemezlikten gelemeyiz. Yani geçinmemiz için bunlar gerekli bize. dört kişilik bir aile Ankara'da yapılan her ay bu açıklanıyor. Görüyorsunuz siz de.
Evet.
iki bin sekiz yüz altmış dört lira eve girmesi lazım. E girmeyen ev çok. Bakın asgari ücret kadar. dört kişi bununla geçinecek, aç kalmayacak.
Bekar çalışanın maliyeti üç bin dört yüz yetmiş üç lira oldu. Ha, bugün devlet memuru belki e, bugün sistemin içinde devletin karşılamalarıyla en iyi durumda olan e, geçimi daha e, düzgün seyreden şu andaki devlete çok e, şey verildi, memur alındı ve bunlara da iyi maaşlar ödeniyor. Kötü değil maaşları devlet memurlarının ama enflasyon karşısında sürekli ezilirse ki ezmemek için de enflasyon farkını hedeflediler. Yani yüzde yirmi sekiz bir iyileştirme, güzel bir iyileştirme görünüyor. Ama ben yine ancağa koyuyorum. Ancak dediğimiz zaman aşırı zamların gelmemesi lazım. Bir ay sonra siz genel girdilerde yüksek bir zam koyarsanız bu yaptığınız şeyler hepsi boşa çıkacak demektir.
Evet. Evet. Ee, Sinan Bey, son olarak aslında bu konuyla ilgili sıkça haber de yapıyoruz. Çünkü çok yoğun tepkiler var. Ee, özellikle Doğu ve Güneydoğu illerinde, ilçelerinde daha fazla e, çok yüksek e, faturalar geliyor. Elektrik faturaları geliyor. Elektrikler kesiliyor. Kayıp kaçak bedelleri ödesiliyor. Yani bir fatura içerisinde on farklı vergi var. Vatandaş da buna tepkili. E, bu neden görmezden geliniyor sizce?
E, bu aynı derdi ben yaşıyorum. Yani benim kendi kişisel e, harcamalarımda da e, konutumda da aynı yüksekliği ben görmeye başladım. Ortalama ödediğim değer yüzde yirmi civarında arttı. Ya benim için bir maliyet olarak görünüyor ki yani hani bizim gelir kaynaklarımızla biz bunu ödeyebiliriz uygun şartlarla, ama Anadolu'da da gerçekten içinde faturayı incelediğiniz zaman yüksek tutarlarda e, anlaşılmayan kalemler var. Bunları ödüyoruz maalesef.
Evet.
Ödemediğiniz zaman elektrik kesiliyor. Bunların denetlenip denetlenmediği konusunda sorgular soruyoruz. Zaman zaman siz de yayınlarınızda yapıyorsunuz. Ee, çok sık kesiliyor, iyi hizmet alamıyorum, elektrik alamıyorum. Ama buna rağmen ben ödüyorum ve yüksek ödüyorum. E, bunun sebebi e, yetkililer tarafından açıklanmıyor.
Evet.
Yani bunun açıklanması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de kamu yönetimiyle maalesef ki halk arasında iletişimsizlik var. Yani özellikle bu fiyat artışları konusunda bunun düzeltilmesi halinde daha düzgün sonuçlar elde edebileceğimiz kesin.
Evet.
Zaman zaman da siz e, izliyorum, değiniyorsunuz bunlara. Bu çok önemli bir sorundur. Çünkü orada bilmem bir kuruş, iki kuruş, üç kuruş, beş kuruşluk şeyler, maliyetler toplam e, ödeyen sayısına çarptığınız zaman çok önemli rakamlara ulaşıyor. Bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Hatta biliyorsunuz bir zamanlar e, T R T payı diye faturalarda birçok şey vardı, iletişim payı diye. Çok tartışılmıştı. Zamanla kaldırdılar onları ama çok fazla elektrik firmalarına ödenen farklı farklı isimlerde e, bir takım giderler konuyor faturalarda, biz bunları ödemek zorunda kalıyoruz. E, yüksek tutarlar geliyor.
Sinan,
yüzde yirmi zam aşırı bir zamdır elektriğe gelen.
evet, çok teşekkürler katkınız için, sağ olun Sinan Bey.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler. Evet değerli